Mister Cep Medya'dan herkese merhaba. Sizler için yeni çıkan teknolojik ürünleri incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzun konu Green Lion markasının altısı bir arada şarj cihazı. Geçtiğimiz günlerde Green Lion markasının üçü bir arada şarj cihazını incelemiştik. Yukarıdaki linkten ve bitiş ekranından o videoya da ulaşabilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan altısı bir arada kablosuz şarj cihazımızı incelemeye geçelim. Green Lion altısı bir arada kablosuz şarj cihazı böyle bir kutuda geliyor. Green Lion markası akıllı cihazlar için aksesuar üreten bir marka. Bu videomuzda bu markanın altısı bir arada kablosuz şarj cihazını inceleyeceğiz. Kutunun içerisinden kullanım kılavuzu, bir ucu U S B, bir ucu Type C C olan kablo kutudan çıkıyor. Ve kablosuz şarj cihazı kutudan çıkıyor. Bu şarj cihazı bizlere neler sunuyor? Yakından bakalım. Şarj cihazının tasarımı bu şekilde. Kablosuz cep telefonu şarjı on beş watt gücünde. Apple akıllı saatleriniz için iki buçuk wattlık kablosuz şarj alanı bulunuyor. Akıllı saatlerinizi de bu üründe şarj edebiliyorsunuz. Cihazın arka tarafında ise kulaklığınızı şarj edebileceğiniz üç wattlık kablosuz şarj alanı bulunuyor. Ön tarafta ise dijital ekran saat mevcut. Saati de bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Cihazın arka kısmında ise U S B ve Type C C girişleri mevcut. Eğer telefonunuzun kablosuz şarj özelliği yoksa buradaki girişlerden kablolu olarak da şarj edebilirsiniz. Bu cihaz kablosuz şarj olabilen tüm telefonları ve kulaklıkları şarj edebiliyor. Saat şarjında ise sadece Apple marka saatleri şarj edebiliyorsunuz. Telefonu şarj alanına bırakıyorum ve gördüğünüz gibi şarj etmeye başladı. Kulaklığımın kutusunu da şarj alanına bırakıyorum ve o da şarj oluyor. Altısı bir arada kablosuz şarj cihazı on beş watt'a kadar hızlı şarjı destekliyor. Aynı zamanda çalar saat işlevli L E D bir dijital ekranı mevcut. Apple Watch şarjı iki buçuk watt gücünde. Bluetooth kulaklık şarjı ise üç watt gücünde. U S B çıkışı ise beş watt gücüne sahip. Kurulumu ve kullanımı kolay, masanızda fazla yer kaplamayan ve sizi kablo kirliliğinden kurtaran, ayrıca uygun fiyatlı, kullanışlı bir ürün. Sizler bu cihazı nasıl buldunuz? Görüşlerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka inceleme videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.